90 artı Anadolu'dayız tekrardan. Bugün Samsunspor Fatih Karagümrük maçıyla başlayacağız. O maçı Kerem izledi, Kerem yorumlayacak. Ben de Başakşehir Alanya maçını izledim. Hep birlikte maçları analiz edip, oyuncuları değerlendirip, yorumlarımızı yapıp, sohbetimizi yapıp her zamanki gibi ve her zaman olacağı gibi seçildiğimiz maçları sizlerle paylaşacağız. Keremcim başlayabilirsin eğer istersen.
Tabii ki. Zaten müsaitliğimiz oldukça daha fazla maçta incelemeye çalışıyoruz. Her maç haftasında zaten 2 Batu, 2 ben, bir 4 maçımız kafadan izlenir. Hani bunu daha da arttırarak en azından Anadolu kulüplerinin ligdeki durumlarının analizini, şeylerini daha fazlasıyla aktarmaya çalışacağız zaman içinde.
Aynen.
Ben Samsun Karagümrük maçıyla başlayayım. Samsun kendi evinde kağıt üstünde favori ekipti. Zaten Karagümrük de şu anda 17. sırada, küme düşme potasında. Süper Lig için asansör takım diyebileceğimiz bir kısımdalar yine. 5 maçta bu zamana kadar bir galibiyet, 4 mağlubiyetleri var. Tek galibiyetleri de Antalya deplasmanı. O da hani denk geldi diyebiliriz. Yani Antalya'da dün konuştuğumuz gibi Emre Belözoğlu iyi oyun değil ama iyi sonuçlar alabiliyordu. İşte o iyi oyun bazen iyi sonuca da etki etmiyor. Kötü sonuçlara da gidebiliyor. Samsun <clears throat> lige çok istikrarlı başlayamadı. Açıkçası 5 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Hani Samsun bu sene Avrupa'sı da var. Avrupa ile birlikte Süper Lig artı Ziraat Türkiye Kupası Samsun için yoğun bir sezon olacak. Yoğun sezonlar bizim teknik direktörlerimiz için bir bahane oluyor. Ama aslında bütün ligin takımın bütün tarihleri zaten sezon öncesinde belli oluyor. Aslında bizim takımlarımızın da bunlara uygun hazırlık yapması gerekir.
Evet yani mesela İngiltere'de adam yani o da 3 günde bir maça çıkıyor.
Onu
2 günde bir maça çıkıyor.
hani İngiltere'nin pazarlaması zaten biraz fazla. Orada adamlar neredeyse 5 ligde oynuyorlar.
5 ligde öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Lig kupaları falan filan. Hani biz görece hani o 5 büyük lig dışında bizim liglerde onu da artık Samsun Avrupa maçlarında yine göz önünde bulundururuz. Onu o zaman da konuşabiliriz.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bizim üç büyükler de bu işten çok muzdarip bu konudan.
Evet. Mesela
Hani birazcık yani tamam Samsunspor'un etine budu ne diğer üç büyüklere baktığımızda ama şey çok acımasız olur bence. Samsunspor'u buradan vurmak birazcık acımasız olur benim fikrim. Çünkü aynı kondisyon sıkıntısı Galatasaray'da da var.
genel anlamda dedim de oldu. Çünkü Beşiktaş'ın ertelenen maçları var.
Evet.
Fenerbahçe'de de var. Sen devam et. Böldüm, kusura bakma.
Evet. Yok yok, sorun değil. Samsun bugün 4-1-4-1 dizilişiyle başladı. Ama burada biraz plana sadık olan sadece Musaba ile Koulibaly kanatlardaki oyuncular. Golsen biraz daha 8 numara tarzında. Hatta Ntcham da 8-10 numara tarzında geriden top almaya da geldi. Yani aslında maç içindeki o oyuna göre Samsun 4-3-3 dizilişine daha uygun bir oyun oynadı. Karagümrük'ün hani 4-2-3-1 çok klasik bir Türkiye Ligi dizilişinde hani kağıt üstünde görünüyor ama maç içinde biraz, zaten maçın içinde de o durumu anlatacağım. Karambole bir oyunu vardı. Yani çok fazla bir sabit diziliş planı yoktu. Daha çok top neredeyse oraya daha fazla bir kalabalık, küçük, hemen kısa paslar, küçük üçgenler yaratmak için top diğer kanada geçti mi hurra oraya bir kalabalık şeklinde hani Karagümrük'ün bir sabit oyun planı yoktu. Maça girersek dünkü o bahsettiğimiz o geriden oyun kurma sıkıntısını bu maçta ben yaşadım. Samsun'da, Karagümrük'te geriden oyun kurma inadıyla başladılar ilk yarıda. İkisi de önde bastı. Bu dünkü Antalya maçına dikkatimi çekti. Hani artık biraz ezbere bir geriden çıkma oyunu olduğu için bütün takımlarımız önde basmaya alıştı. Önde basmanın da artı Karagümrük'ün artısı şu oldu. Biraz adam adama önde bastı. Yani alan savunması değil de herkesin tuttuğu adam belliydi. Hani bir adım peşinde koşuyorlardı. Böyle olunca mesela Samsun topu çıkarıyor. Top Zeki Yavru'ya geliyor. Thomas Sola geliyor. Sıkıştığı için hop uzun top, top Karagümrük'e geçiyor. Aynı şekilde top Karagümrük'te çıkarken işte o Çankaya'ya geliyor. Eskayo geliyor. Bu sefer de Samsun önde baskı yapıyor. Karagümrük uzun top oynamak zorunda kalıyor. Yani aslında bizim bu ezbere geriden çıkma oyununu oynamak zorunda olmadığını artık Türk takımının biraz farkında olması lazım. Uzun top ki bizim lige çok uygun.
Çok uygun. Forvetlere baktığında çoğu pivot santrfor olduğu için zaten.
Evet.
Ya sadece forvetler de değil, Ntcham, Olivier Ntcham da mesela fizikli, kalıplı bir futbolcu. O da çok fazla top indirebiliyor.
Doğru.
Ama bu büyük ihtimalle Samsun onu çok kullanmadı bugün. Öyle mi?
Samsun yani iki takım da geriden oyun ilk yarıda geriden oyun kurmakta inat etti yine.
Hı hı. Geriden. Hı hı. Ayak kalitesine gittiler daha çok.
Evet.
Öyle olunca hani ortadan oyun kurma olayı olmadı. Ki zaten Samsun'da da genelde o başında bahsettiğim o Musa Bay'la Koulibaly'nin sadık kalma dediğim olay çok hızlı oyuncular. Hani Samsun bir yerden sonra hani topu Karagümrük'ün üzerine çekip hemen Koulibaly'nin koşu yoluna ya da Musaba'nın koşu yoluna hızlı toplarla bir şey yapmaya çalıştı. Pozisyon kurmaya çalıştı.
Hı hı.
Karagümrük'te Samsun ne kadar biraz tempoyu hızlandırmaya çalışırsa Karagümrük'te o kadar hani top onlara geçtiğinde hemen geriden oyun kurma, o hazırlık pasları, temel paslar dediğimiz defans top oyun kurmayı biraz uzatıp ritmi düşürüp dediğim gibi top neredeyse oraya bir yoğunluk, küçük kısa paslar, üçgen paslarla içeriye girmeye çalıştılar.
Hı hı.
Hani içeri girdikleri oldu iki takımın da ama son vuruşlar gerçekten çok kalitesiz. Vaat eden ataklarda bile o son ortadır, son pastır. Hani o adam orta açıyor, out'a gidiyor. Çok ilk yarıda çok kötü son tercihler oldu. Hani ilk yarı biraz hani bu NBA'de denilen mud game, çamur oyunu. Hani herkesin birbirinin üstüne bindiği omuz omuza mücadele.
Evet.
O oyuna döndü yani bir yerden sonra.
Benim şey dikkatimi çekti. İlk yarıda isabetli şut yok. Bir tane var, o da Karagümrük'ün. Totalde 7 şut var zaten. 3 tane yanlış hatırlamıyorsam Samsun, 4 tane Karagümrük vardı. Bir tane isabetli şut vardı. Zaten çok belli ediyor aslında istatistiklerine oynanan oyunun <clears throat> işte durumunu.
İşte ilk yarıdaki o son tercih hataları dediğim o ilk yarıdan o çıkartıyor. İşte bu sonucu ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir ilk yarıda bu Karagümrük'ün defansı Anıl Çınar bazı böyle gelen uzun toplarda bu 2-3 kere dikkatimi çekti. Topu uzaklaştıramıyor gibi görünüyor ama uzaklaştırmalı topla çok güzel pas oluyor. Onu bilerek mi yapıyor yoksa hani denk mi geldi bilmiyorum ama hani çok 2-3 kere çok o yüzden zaten çok tekrarlayınca dikkatimi çekti.
Kaç kere oldu bu? Hı hı. Hı hı.
Böyle top geliyor üzerine dikiyor gibi ayağını kaldırıyor ama aslında yanındaki oyuncuya pas veriyor. Kaçırıyor mu, ıskalıyormuş gibi ama yanındaki oyuncuya pas veriyor. Hani ya çok güzel pas veriyor ya da <laughs> hani denk getiremiyor. Biraz şansına gitti diyeyim orada. İlk yarıda tek gol Karagümrük'ün oldu. O da zaten açılan ortada top ön direkte arka sektirdi. Orada karambolde Olsen kendi kalesine attı. Yok Satka.
Öbürü.
Olsen değil Satka.
Diğeri Satka. Ha, ilk yarıdaki değil mi?
Aynen.
Evet.
Zaten o karambolde oldu. İlk yarıdaki o gol şeyde karambolde geldi.
Hı hı.
Öyle girdi top yani.
Kornerde kesilen top.
Evet.
Kornerden kesilen top kendi kalesine golle sonuçlandı.
İlk yarı yani biraz hani dediğim gibi çamur oyunu. Hani bir şey oyun vaat ediyor ama sonucunu bulamıyorlar. Bu şekilde ilk yarıda zaten ilk yarı bittiğinde Samsun taraftarının da bir tepkisi oldu. Soyunma odasına giderken oyuncuların hani o biraz daha oyuncuları kendine getirdi. Ki teknik direktörler de Thomas Reis'le Marcel Liechka'dan hani ayaktaydılar hani maç boyunca.
Hı hı.
Ama hani kulübeye dönüp hani ne yapıyor lan bunlar tarzında kendi teknik adamlarıyla konuştu. Hani nereye varmaya çalışıyoruz gibisinden.
Niye oynamıyor?
Aynen. Niye sonuçlandıramıyoruz gibisinden bir sistemleri oldu kendi işlerinde.
Fatih Hoca söyle, takım niye oynamıyor?
<laughs> Onu diyebilirim yani. İkinci yarı geçtiğimizde ikinci yarı zaten tempolu başladı.
İp kopmuş biraz. İkinci yarı ip kopmuş. Öyle duruyor yani.
Ya işte o dediğim taraftarın tepkisi yani içeride de teknik direktörlerin hani biraz daha ayağınızı isabetli kullanın. Biraz daha topu sakin oynayın. Çünkü bazı pozisyon top havaya kalkıyor. Karşıdaki de havadan gönderiyor. Karambole giriyor. O havadan bir daha gönderiyor. Anlamsız bir oyuna dönüyordu bazı dakikalarda. Tempo bir artıyor, bir azaltıyorlar. Bir şey, bir ritmini tutturamadılar yani maçın.
Hı hı.
İkinci yarı Samsun hızlı girdi. Zaten 51. dakikada yine bir kornerden. Bu sefer Anıl kendi kalesine gol attı. İki tane kendi kalesinden.
İki tane şanssız gol aslında.
Evet.
Ben gördüm golleri.
İki tane.
İki tane şanssız gol birazcık. Ben yoksa yani kim niye kendi kalesine atmak isteyecek ki zaten. Yoruma bak.
Yani
Şanssızlık tabii ki yani.
zaten o hani müdahale etmek isterken orantısız müdahaleyle yani çünkü o aniden gelen top o refleksle yaptığı müdahale kaleciyi şaşırtıyor, gol oluyor o artık.
Hı hı.
Zaten başka bir insan bilir bile kendi kalesine atmaz yani onu.
Evet.
Samsun ama ondan sonra hani vitesi düşürmedi. Sol kanadı iyi işlediler. O sol kanattaki Karagümrük'ün Eskayo hani biraz hantal kaldı diyeyim. Çünkü ilk yarının başından beri hep o soldan soldan şeyle birlikte Thomasson, Musaba, Ençam geri geliyor.
Hı hı.
Holsen de oraya bilerek kayıyordu. O da oraya giriyordu. Yani orada bir küçük küçük paslarla oradan bir girişleri oluyordu. Karagümrük'te hani artı olarak bir Balkovic şeyi tıkadı Musaba'yı. Çünkü Koulibaly hani attırdım mı gidiyordu yani o son çizgiye kadar iniyordu ama hani Musaba tarafından da geldiği oldu.
Hı hı.
İlk yarıda işte Balkovic biraz Musaba'nın hızını kesti. Çünkü Balkovic de bek olmasına rağmen biraz ofansif bek. Hani ileriye çıkmayı seven, asist yapmayı seven bir oyuncu.
Evet, Balkovic.
O yüzden hani Musaba'yı rahatsız etti. Hani dün dediğim gibi arkada hep gözü kaldı Musaba'nın. Hani ben ileri çıkarsam geride defans boşluğu taviz verir miyiz diye.
İkinci yarıda da bu sefer hani Musaba tarafından aktı oyun. Artık Esagio'yla bir yer değiştirmeleri oldu, şey oldu. Oradan bir Samsun maden buldu. O madende de 2 dakikada 2 gol buldu.
Hı hı.
2 dakikada 2 gol çıkardı. Bir anda maç 2-1'e döndü. Olay tersine döndü. Taraftar zaten tam 55. dakika Samsun gösterisiyle ortalık şenlendi yani.
Alev aldı ortalık.
Devam etti. Heyecan, hırs devam etti. İkinci golü atan Ndiaye sonunda rahatlayıp gol attı. Niye rahatlayıp gol attı? Anıl Çınar hani ilk yarıda da ikinci gole kadar da hani yapıştı Ndiaye'ye. Hani Anıl Çınar harbiden Ndiaye'yi oynatmadı. Koulibaly, Musaba hani giriyor. Tam böyle pozisyon çizgiye iniyor. İçeri çeviriyor ama hani Ndiaye'nin arkasında Anıl. Yapışık ikiz gibi bırakmadı yani adamı. Ndiaye golü attığı dakika ilk defadan rahatlayıp gol attı. Golü bulduğunda rahata erdi yani adam. Öyle diyebilirim. Zaten o yoğun maç yoğunluğundan 65. dakikada Ndiaye çıkarıp Marius girdi oyuna. Ki girdiği gibi aslında golü de buldu ama offside'a takıldı. Yani oradan da teknik direktörün o dokunuşu bir anda yine artıya dönebilirdi. İyice maçı kopartabilirdi offside olmasaydı. 60. dakikada tekrardan o klasiğimiz orta sahanın çöktüğü, topun bir o kale bir kaleye gidip geldiği anlara başladık. Çünkü 2-1'den sonra taraftar coştu. Taraftar Samsun'la coşturdu. Ki offside'dan gelen golü de o gol olsaydı 3-1 olacaktı. Onun heyecanıyla yine. Karagümrük'te zaten hani küme düşme potasında hani ya atacak ya atacak, başka şansı yok. Onlar da biraz daha tempoya eşlik etmeye başladı. Tempo hızına ayak uydurmaya başladı. Yani tempoyu düşürmedi. 60. dakikadan sonra biraz daha oyun heyecanlı hale döndü. Burada hani Karagümrük ne kadar artı olarak tempoya ayak uydurdu desem de Samsun tarafından bakarsam o maçın başından beri bir konsantrasyon eksikliği vardı Samsun'da. Şu şekilde anlatabilirim onu. Top kendilerindeyken hani oyun kurmaya şeyleri var. Hani oyuncular hareketli.
Hı hı.
Pozisyon girişleri var, çıkışları var. Ama top rakibe geçtiğinde bazen Samsun rakibe baskı yerine rakibi topla birlikte sadece paralelinde izliyordu. Hani ne baskı var ne şey var, sadece hani bize yaklaşmasınlar. Aktif dinlenme tarzı. O aktif dinlenmeyi biraz konsantrasyonuyla birlikte çok bozdular. O Karagümrük de bu sefer onların ritmine uyunca hani Samsun o aktif dinlenme biraz uykuya kaçmaya başladı. Karagümrük artık içeri girmeye ki isabetli şutları da bulmaya başladı.
Hı hı.
O dakikadan sonra ki bir de bir değişiklik var. Sam Larsson. O önceki sezonlarda Antalyaspor'dan tanıdığımız Sam Larsson bu sene Karagümrük'te.
Oyun hani direkt topu alıp etki etmeye başladı. Hani ortadan girmeler ki zaten Karagümrük'ün ikinci golünde asisti de Sam Larsson yaptı.
Hı hı.
İşte o dediğim küçük üçgenler Karagümrük'ün oyunun ritmine uyması yani bir anda hani Karagümrük'ün de oyunu ortak etti. Samsun'un kalesinde atakla bulunmasını başlattı. 82. dakikada zaten Larsson ortasında golü de Fofana
Çok enteresan değil mi Datro Fofana'nın iki sezondur Türkiye'de oynaması?
üst direkt.
Geçen sezon Göztepe'deydi, bu sene Karagümrük'te. Bence çok enteresan bir şey yani. Çok
Ya o bizim ligde biraz transfer hızına yetişmek zor. Çünkü hani görece hani Avrupa iddiası olan takımlar biraz daha kontrollü transfer yapıyor ama hani orta sıra ve küme düşme potasına yaklaştıkça hani 15 oyuncu gitti, 20 oyuncu geldi ama aslında o gidenler gelenler de aynı ligin takım oyuncularından.
evet. Hı hı. <laughs> Evet.
Yani bir gün o takımda gördüğümüz oyuncu yarın o takımda görüyorsun ama şaşırmıyorsun. Çünkü zaten adam artık yani Süper Lig oyuncusu olmuş.
Evet.
Hani o kalitede oynayabilen bir oyuncu.
Ya öyle de Datro Fofana bence çok daha üstün bir adamdı ya.
Yani
Yani tam daha genç, 22 yaşında mı 21 yaşında mı ne? Ama yani 20 yaşında Türkiye'ye düşmesi Chelsea'den bilmiyorum.
o artık biraz hani bu modern futbolun içinde oyuncu mentalitesi, oyunun 90 dakikaya bilme, o hızlı oyuna adapte olabilme de çok etki ediyor.
Evet. Evet.
Hani biraz artık oyuncu kalitesinden çok eskiden aradığımız 10 numaralar hani belki şu anda tekrardan Regen gibi şu an buraya koysak hani şey olarak tartaklayabiliriz.
Kötü duruyor.
Defansa dönmüyor bunlar ya diye tartaklayabiliriz belki şu anda.
Kötüden ziyade evet yani sırıtabilir takımlarda.
Evet. Bir de değiştiren belli bir kitle var.
Hı hı.
Diğerleri de kopyala yapıştır yapınca çok uygun olmayan takımlar uygun olmayan pozisyonlara girebiliyor.
Evet.
2-2'yi yakaladık. Ondan sonra top biraz tekrardan şeye döndü. İlk kere bahsettiğim o mud game çamur oyununa.
Hı hı.
Karambol, işte mücadeleler, top bir o kalede bir bu kalede gitti geldi. Tempo sabit kalmadı. Neden? Biraz hani Karagümrük'ün belli bir oyun şeması yok. Samsun'da bir hızlı oynuyor. Top rakibe geçtiğinde o uyku moduna giriyor. Hani o yüzden topun hızı hiç belli değildi. Son dakikaya doğru geldiğimizde hani biraz da Samsun kendi evindeki maç, bir tane Karagümrük küme düşme potasındaki büyük ihtimalle büyük potansiyellerden, küme düşme potansiyellerden biri olan takım. Yani 3 puan almak istedi ki yine ikinci yarının başında Samsun uyguladığı hani o sol kanattan girme, o Eskayo'nun kanından girme, yine zaten gol oradan geldi. Bir uzun topta Eskayo artık o maçın sonlarındaki zaten hantal bir oyuncu birazcık.
Hı hı.
Top arkaya kaçırdı. Thomasson içeri girdi. Çevirdiği anda Musaba da hani çok temiz, direkt bir tavana çakma, çok temiz bir vuruş yaptı.
Yani dünkü o Antalyaspor'daki golde anlattığım gibi hiç düşünmeden top kontrol edeyim, içeri bakayım düşünmeden aynen tek de tavana astı.
Golcü vuruşu ya direkt. Hı hı. Evet, çok güzel goldü.
Samsun son dakika 3 puanı kaptı yani. Bu şekilde Samsun maçına.
Var mı eklemek istediğim bir şey? Oyuncular özelinde.
Samsun maçı. Karagümrük'te Johnson Aston Villa altyapısı var. Hani buraya gelmesi biraz şaşırtıcı. Geriden oyun kurmada çok sakin tavrı benim hoşuma gitti. Hani topu geriden alıp hamle yaparken de karşı rakibe göre pozisyonunu alıyordu. Yani sağa sola çok sakin bir oyuncu olması çok hoşuma gitti yani o. İleride Avrupa hedef olan bir Anadolu kulübünde o adamı görebileceğimizi düşünüyorum. Atakan, Ankara Gücü'nden tanıdığımız Atakan o son dakikalarda, o Karagümrük'ün gol ihtiyacı olduğu dakikalarda biraz liderliği üstlendi. Hani o Samsun'un kontralarda yapacağı ataklarda direkt kesici oyuncu, topu kesip geri oyuna verme bakımından Atakan bayağı o son dakikada ki zaten ikinci golde de Karagümrük'ün Atakan o ikinci yarıda öne çıktı. Kendini öne gösterdi. Samsun'da çok sevdiğim zaten biraz benim de pozisyonuma uygun stoper Van Drongelen çok hırslı.
Van Drongelen ben de çok severim.
Hani şey diyeyim, evet, 2000'lerin Jaap Stam'ı vardı ya Milan'da.
Evet.
O tarz oyuncu zaten o da böyle hafif şey böyle İskandinav. Hani sert uyarmaktan, hani yüzünü kızartmaktan tatlı sert ama işte kendi takım arkadaşlarına da sert.
Tatlı sert ama. <laughs>
Hani yüzünü kızarmaktan, o bağırıp kızarmaktan çekinmiyor.
Evet.
Uyarısını yapıyor, şeyini yapıyor.
Zaten stoper dediğin adam bence geminin kaptanıdır ya. Kaleciden sonra bence futbol içerisinde. Ben stoperlerin futbolu çok daha iyi yönettiğine inanıyorum arka taraftan. Çünkü full sahayı görüyor adam bence.
Bu sahayı görmekle birlikte işte bu son dönemdeki geriden oyun kurmada direkt ana plandaki oyuncu stoper.
Direkt tabii. Tabii. En önemli.
Artık hani kalecinin ayağı önemliden ziyade kaleciyle birlikte artık stoperin de ayağının önemli olması o ortaya çıkıyor bunlardan.
Aynen. Zaten onlar para ediyor artık.
Onun dışında Samsun kendi evinde kendini zora sokarak aslında hani rahat bir galibiyet de alabilirdi ama biraz da kendini zora sokarak Karagümrük'te o boşluğu iyi değerlendirip oyunun ortak olması ikinci yarı güzel bir oyun çıkarttılar yani.
Hı hı.
İlk yarı ne kadar hani ne yapıyor bunlar sonucu belli olmayan pozisyon olsa da ikinci yarı güzel bir oyun iki takım da sergiledi. Yani taraftarlar en azından futbol gördü. Geldiğine değdi, sevincini de aldılar yani taraftarlar. Samsun maçına bahsedeceklerim bu kadar. Samsun Karagümrük maçında ortaya çıkardığımız notlar bunlar. Sonuçlarımız bunlar. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. 90 artı Anadolu'da takipte kalın. Geri bildirimlerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın diye de bitirebilirim.
Hoşça kalın.